Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iç harcını kavurmadan hazırlayabileceğiniz hem çok pratik hem de çok besleyici ıspanaklı börek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Börek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık suyumuzu, 1 paket instant mayamızı 1 yemek kaşığına tekabül ediyor ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimizi iyice karıştıralım. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurum koyulaştıktan sonra kaşığımı içerisinden çıkarttım ve ara ara un ekleyerek yoğurma işlemine elimle devam ettim. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar 4-5 dakika iyice yoğurdum. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuralım. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdim. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumu kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini hafifçe unladıktan sonra ağzını hava almayacak şekilde kapattım ve kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum yaklaşık 40 dakikada mayalandı. Böreğimin iç harcı için 250 gram ıspanağımı doğradıktan sonra bol suda beklettim ve daha sonra iyice yıkayıp suyunu süzdüm. Bir kasemin içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimi, bir çay kaşığı karabiberimi, 4 yemek kaşığı zeytinyağımı ve 1 kase köy peynirimi ekledim. Benim kullandığım peynir çok tuzlu olduğu için ekstradan bir tuz ilavesi yapmadım. Sizler dilerseniz aynı ölçüde lor peynir de kullanabilirsiniz. Eğer lor peynir kullanırsanız bir tatlı kaşığı tuz kullanmanız yeterli olacaktır. Zeytinyağı kullanmak istemiyorsanız aynı ölçüde ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ama eğer zeytinyağı ile hazırlarsanız böreğiniz daha lezzetli olacaktır. Malzemelerimi kasemin içerisine aldıktan sonra üzerine bir tane kabuklarını soyup yıkamış olduğum soğanımı yemeklik doğradım. Ve daha sonra bütün malzemelerimi iyice karıştırdım. Mayalanan hamurumun üzerindeki streç filmini aldım. Önce kasemin içerisinde toparladım. Un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve 5-6 saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi mutlaka yapalım. Böreğimiz piştikten sonra maya kokmaması için. Hamurumu büyük bir beze haline getirdim ve zeytinyağı ile yağlamış olduğum tepsimin içerisine aldım. Daha sonra elimle açmaya başladım. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda büyüttükten sonra orta kısmına hazırlamış olduğum ıspanaklı iç harcımı yerleştirdim. Ve daha sonra hamurlarımın uç kısmını ortada birleştirerek kapattım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kapatmış olduğumuz yer alta gelecek şekilde böreğimizi ters çevirelim. Ve daha sonra hamurumuzu tekrar elimizle büyütelim. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtelim ve sıcak bir ortamda 20 dakika tepsi mayasına bırakalım. Böreğimizin üzerine sürmek için bir kasemizin içerisine bir adet yumurta sarısını, bir tatlı kaşığı pul biberimizi, 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ve 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım.
Hazırlamış olduğumuz yoğurtlu sosumuzu böreğimizin üzerine dökelim ve bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Sosumuzu sürmüş olduğumuz böreğimizi dilimleyelim. Ve son olarak böreğimizin üzerine susam serpelim. Sizler dilerseniz bu aşamada çörek otu da kullanabilirsiniz. Böreğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız pişirme işlemini geç yapıyorsa 190 derecede pişirmenizi tavsiye ederim. Ve ıspanaklı böreğimiz hazır. Fırından aldıktan sonra sıcakken üzerini temiz bir bezle örtüp 10 dakika beklettim. Ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde kızardı. İçi de çok güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.